İngilizce konuşabilmenin tadını çıkaracaksınız. Dil çeşitliliği açısından zengin bir ülke. Bugün sizleri Kanada'da dil öğrenmenin ve dil okullarıyla eğitim almanın keyifli bir yolunu keşfetmeye davet ediyorum. Bu videonun detaylarında sizinle Kanada'daki dil okulları hakkında çok önemli bilgiler paylaşacağım. Kanada, dil eğitimi için ideal bir destinasyon olma özellikleriyle öne çıkıyor. İlk olarak dil çeşitliliği açısından zengin bir ülke. Kanada'da İngilizce veya Fransızca öğrenmenin yanı sıra dil becerilerinizi daha da geliştirmek adına farklı kültürlerden gelen insanlarla etkileşim şansına sahip olacaksınız. Ayrıca Kanada'nın sıcakkanlı insanları ve güvenli atmosferi dil öğrenme sürecinizi destekleyici bir ortam sunuyor. Üstelik muazzam doğal güzellikleri, gelişmiş şehirleri ve kültürel etkinlikleriyle dil eğitimi alırken aynı zamanda unutulmaz bir deneyim yaşama şansınız var. Kanada'da dil eğitimi alabileceğiniz şehirlerden devam edelim. Kanada'nın farklı bölgeleri dil öğrenme deneyiminizi çeşitlendirmenin harika bir yolu. Vancouver'dan Toronto'ya, Montreal'den Calgary'e. Ülkenin dört bir yanında birbirinden kaliteli ve yetkin dil okulları bulunuyor. Bu öğrencilere hem dil eğitimi hem de kültürel çeşitlilik açısından geniş bir yelpaze sunuyor. Kanada dil okullarının sağladığı avantajlar ve eğitim kalitesi hakkında konuşalım biraz da. Kanada'daki dil okulları sundukları avantajlar ve yüksek eğitim kalitesi ile öne çıkıyor. Küçük sınıflar, bireysel ilgi, etkileşimli öğrenme ortamları sıkça rastlanan unsurlar arasında. Programa başlamadan dil seviyenizi belirleyip eksikliklerinizi ortaya çıkarıyor olacağız. Ardından buna uygun bir eğitim yolu izleyeceğiz. İngilizce öğrenirken herkesin eksikliği aynı olmayabiliyor. Mesela kendinizi grammar konusunda geliştirmiş ancak konuşma üzerine kendinizi geliştirmeye fırsat bulamamış olabilirsiniz. Ya da dinlediğinizi anlama konusunda eksiklikleriniz olabilir. Birkaç aylık süre zarfında bunları ortadan kaldırıp İngilizce konuşabilmenin tadını çıkaracaksınız. Ayrıca dil okulları genellikle öğrencilere pratik dil becerilerini geliştirmek adına çeşitli etkinlikler ve sosyal aktiviteler sunuyor. Bunlar da ülkeye adaptasyon sürecinizde önemli roller oynayacak. Eğitim kalitesi açısından Kanada'daki dil okullarının genellikle yüksek standartlara ve nitelikli öğretmenlere sahip olduğunu söyleyebilirim. Az önce söylediğim gibi Kanada'daki dil okulları genellikle çeşitli dil seviyelerine ve öğrenme ihtiyaçlarına uygun programlar sunar. Bu da her öğrencinin ihtiyacına uygun bir eğitim almasını sağlar.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.